Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte
Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekeceğiz.
aşağı videoya geçmeden önce bir saniye videoyu durdurun. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olanların e, bir sonraki videoda on kişinin ismini okuyacağım. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlıyoruz.
Ee, ilk soruyu okuyorum. En sevdiğiniz yemek?
Yazdım. Hatta dur büyük yazayım.
Bitti.
Dur büyük yazayım. Biraz çirkin oldu ama.
Benim çirkin olmak yok.
Bitti. Gösterelim mi?
Tamam, gösterin.
Hamburger.
Hamburger.
İkiniz, ikinizin de en sevdiği yemek hamburger mi?
Evet.
Evet.
Tamam, senin de mi? O zaman ikiniz de birer puan. Tamam, onu arkasını kullanın şimdi.
Yazayım mı? Tamam.
Arkasına yazın.
Tamam.
Ee, şimdi ikinciyi soruyorum. Ee, Muhammed, Destina'nın en sevdiği dersi yazacaksın.
Tamam.
Destina, sen de Muhammed'in en sevdiği dersi yazacaksın.
Tamam.
Benim en sevdiğim şey ders yok ki.
Söyleme, söyle.
Var.
Sen en sevdiği dersi yaz.
Tamam, hemen yazayım.
Uzun bir ders maşallah. Benim bitti.
Bitti.
Tamam mı?
Tamam.
Çevir.
Beden eğitimi ve spor yazdım ben.
Tam bitmiyor.
Sen fen, en çok feni mi seviyorsun?
Yani evet.
Evet mi hayır mı ona göre puan verir.
Evet.
Tamam. E, Muhammed iki bir önde. Muhammed, senin en sevdiğin ders ne?
Beden eğitimi ve spor.
Yok ya, ne medeniyetimi? Hayat bilgisi, fen bilgi.
Aa, o zaman Muhammed iki bir öne geçti. Şu an iki bir önde Muhammed. E, şimdi üçüncü soruyu soruyorum. E, ne zaman doğduğunuz diye bir soru var ama Muhammed mesela sen Destina'nın doğduğu yılı yazacaksın.
Tarih yazmayacağız değil mi?
Tarihi yazacaksın.
Muhammed iki bin kaçta doğdu ya?
Ha işte sen onu yazacaksın, sen onu yazacaksın. Hadi başlayın.
iki bin on birde mi doğdu? iki bin on ikide mi doğdu?
Hadi.
Ta en yakın olan kazanacak.
Yani.
Tamam, ben biliyorum.
Doğru bilirseniz direkt puanı o alacak. Git şeye sor. Ee, Nurten teyze, Nurten teyze de ki Muhammed'le Destina'nın şeyi ne?
Anneme sor. Ben biliyorum. Ben kendi yaşımı biliyorum.
Arkadaşlar şimdi üçüncü soruya geçiyoruz.
Üçüncü soru. Ee, ne zaman doğdunuz? Muhammed, Destina ne zaman doğdu diyecek. Destina da Muhammed'inkini yazacak.
Benim bitti.
Tamam, bitti.
Tamam.
otuz Kasım iki bin on bir.
Doğru mu?
Ha, otuz Kasım iki bin?
on bir.
Doğru. Evet.
Tamam.
Göster.
iki bin sekiz, dokuz Haziran iki bin sekiz.
Doğru.
Tamam, ikiniz de birer puan aldınız.
Ama ben ben üç desin abi.
Sen üç, sen üçsün, Destina iki. Şimdi dördüncü soruya geçelim.
Tamam.
Ee, şimdi en sevdiğiniz abur cuburlar. Yani bir tane yazın, bir tanesini yazın.
Bir sürü var ki.
En sevdiğinizi.
Tamam tamam.
Muhammed sen Destina'nınkini, Destina Muhammed'in.
Soğuk şeyler de giriyor mu içine?
İçecek girmiyor.
Tamam olur mesela.
O ayrı bir soru.
Benim bitti.
Bitti benim.
Bitti. Ben dondurma yazdım.
E, crispy yazdım.
Doğru.
Doğru mu? Senin Muhammed?
Dondurma yazdım.
E, ben kışın dondurma yemiyorum ama yazın yiyorum, doğru.
Doğru. O zaman e, Muhammed dört üç önde hala. E, beşinci soruyu soruyorum.
Peki kaç olan kazanıyor?
altı olan kazanıyor.
Tamam iyi.
E, kardeşinizin Yiğit Cem'in pardon, kardeşiniz Yiğit Cem'in kaç yaşında?
Ne?
Yazdım.
Ben de yazdım.
Tamam, kaç?
Üç.
Doğru o zaman. <laughs> İkiniz de aynı şeyi yazdınız.
O, beş, dört.
Tamam. Muhammed beş, Destina dört.
Bir, bir puan daha kazanırsam ben kazanıyorum.
Evet.
Tamam.
En sevdiğiniz, pardon bakıyorum. En sevdiğiniz içecek.
İçecek.
Oh, ben bunu iyi biliyorum bak Şaban abi. Evde unuttum dur. Tamam tamam evet.
Yanlış yazdım ama bir şey olmaz. Yani kelimeleri yanlış yazdım.
Hadi Muhammed.
Tamam bitti.
Bakalım.
Coca-Cola.
Asti.
Doğru.
Sen Coca-Cola'yı mı seviyorsun?
Yo, Muhammed Coca-Cola'yı seviyor.
Evet ben seviyorum.
Tamam, sen Ice Tea seviyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Yo, o Ice Tea yazmış bana.
Ha, ikiniz de doğru bildiniz.
Evet.
O zaman Muhammed altı beş kazandı. Ee, bugünkü videoda kazanan Muhammed oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.